Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Oğlak Burçları için haftalık aşk bakımı yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına da bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım. Bu kişi eşiniz de olabilir, sevdiğiniz aklınızdaki kişi de olabilir. Kim için niyetleniyorsanız o kişi için dinleyin. Bir bakalım. Arkadaşlar çok büyük özlem var. Her iki tarafta da bu e, özlem çıkıyor. Ama e, bu insan bu insan uzun zamandan beri bekliyorsanız, hani bayağı bir süreç geçmiş gibi bazılarınız için e, her an adım olabilir. Yani bu durum gecikmiş bile arkadaşlar. Hani çok istiyor, görüşmek istiyor. İletişim işaretleri çok. E, atamıyorsa da arkadaşlar yakın çevre ilişkilerinden dolayı biraz sıkıntılı. Hane içi, hane dışı. Evet canlarım, hani bir şeyleri halletmeye çalıştığını görüyorum ve size böyle net bir şekilde gelmek isteyecek. Bunun bunu halletmeye çalışıyor yani bu şekilde gelmek için. Evet, siz bu insanı çok derinden hissediyorsunuz. Rüyanızda, rüyanıza geliyor olabilir. Hani bir şeyleri daha önceden hissedeceksiniz. Bu insanın size adım atacağını, çok sık rüyanıza gelecek ve olur olmaz her yerde bir anda aklınıza gelecek bu insan. Evet, e, duygu ve düşünceleriniz karışık. Bazen çok olumsuzu düşünüyorsunuz bu insanla alakalı, gelmez gibi, ama bazen de çok olumlu enerjiniz yükseliyor. Aklınızdaki kişi e, size karşı bir e, hamle yapacak arkadaşlar bir anda. Bir anda düşünmeden yapacak. Düşündüğünde elini kolunu bağlı tutuyor. Yani engel oluyor kendine. Ve size karşı da e, zaman geçtikçe, hani bazılarınız çünkü gerçekten uzun süreçten beri görüşmüyor gibisiniz. Zaman geçtikçe de böyle sizden emin olmak isteyebilir. Hani e, bende mi acaba, hala beni istiyor mu gibi düşüncelere girmiş bu insan ama kesinlikle siz olmayınca mutlu olamıyor. Bir yanı eksik arkadaşlar. Boşlukta hissediyor kendini. Evet, boşlukta hissediyor. Şu an siz e, diyebilirsiniz hani öyleyse neden gelmiyor? Neden bu durum gecikiyor? Neden yani ben onu e, bu şekilde isterken beklerken neden gelmiyor diyebilirsiniz. Haklısınız. Bu insanın e, Yaşantısı biraz zorlaşmış arkadaşlar. Bayağı bir sıkıntılardan geçmiş. Sizin bilmediğiniz durumlar var gibi ya da daha fazlası var. Bunları sizinle görüştüğünde size dile getirecek, kendisini ifade edecek ama sadece şu an e, gözlemliyor sizi etrafınızda. Bazen olur olmaz yerde karşınıza çıkabilir. Bazen bir bakmışsınız onu görebilirsiniz. E, aslında etrafınızda gözüküyor arkadaşlar. Elini sizden çekmemiş. Her ne kadar görüşmeseniz de e, gerçek bu görünüyor. İkiz alev gibisiniz. O sizin diğer yarınız gibi. Ya da siz onun diğer yarısı gibisiniz. Bayağı bir e, uzun sürece de dayanıyor bu beraberliğiniz sanki. Çoğunuz arkadaşlar e, uzun zamandan beri görüşüyorsunuz. Evet, gitgelli bir durummuş ama. Evet, ama temeli sağlam diyor bakın. Yani köklü bir beraberlikmiş bu ve e, zorlukları yaşanmış arkadaşlar. Artık bundan sonrası için düzene girmek, bir araya gelmek, e, artık mutlu olmak diyor bakın. Yani artık bir şeyleri beraber halledeceksiniz. Yeter ki adım alacak, alın. Gerisini de siz getireceksiniz arkadaşlar. Çünkü çok özlem var. Evet. Sizde aile etkileri olmuş. Geçmişte bayağı bir sıkıntılardan geçilmiş. Ee, yasak aşk yaşayanlar da var burada. Ee, belki belli bir zorluklardan geçilmiş arkadaşlar. Daha da devam ediyor olabilir bazı şeyler ama yasak aşk yaşayanlarda hani aklınızdaki kişi evli olabilir, siz evli olabilirsiniz. Ee, burada bu durumlarla alakalı yine böyle bir çekim gücü var. Hani iki tarafta birbirini hissediyor, görüşseniz de görüşmeseniz de. Yani burada bir bağlılık var arkadaşlar. Ee, siz böyle bazen uyku halindeyken sıçramalar olabilir uykunuzda. Ee, ve huzursuzluğunuzu hissediyorum arkadaşlar. Zor mu uyuyorsunuz ya da uyku düzeniniz mi yok? Şu sıralar kalabalık ortamlar içerisinde olabilirsiniz. Arkadaşlarınızla bir araya gelebilirsiniz. Ve bu insanı çok konuşmayın. Gelmesini istediğiniz kişiyi çok dillendirmeyin. E, çünkü arkadaşlar bazı şeyleri bizler geciktiriyoruz, farkında olmuyoruz. E, biraz akışta kalmamız gerekiyor ve bu süreci yaşamamız gerekiyor. Böyle dillendirmememiz gerekiyor. Bunlara dikkat edin. Devam eden beraberliklerde bir teklif alabilirsiniz. Yani bu e, Bir yere gitme teklifi olabilir, e, yolculuk yapmak gibi, hani baş başa kalmak gibi size bir teklifle gelebilir. E, ciddiyete girme durumları var arkadaşlar. Bazılarınız hatta böyle evlilik teklifi alabilirsiniz. Lütfen yazın. E, burada bir ciddiyet var yani. Duygusallık çok göründü bakımda ve ciddiyet. Devam eden beraberliklerde böyle bir e, bağlanma söz konusu. Hani daha bu işin adını e, koyma, e, ciddiyete artık herkesin duyması gibi durumlar olabilir arkadaşlar. Aileye açılmış olabilir ya da e, birileri artık sizi biliyor olabilir. E, bu insan sizi size kendini göstermek istiyor. Yani ciddiyetini bir şekilde hızlanacak. Evet, bu hepinize uymayacak ama bu dediğim kesinlikle hızlı gelişmeler yaşayanlarınız olacak arkadaşlar. Gözü sizin üzerinizde, aklınızdaki kişinin. Bunu bazen gizemli yapıyor, kendini hiç göstermiyor. Bazen de arkadaşlar gösteriyor, bilerek yapıyor. Evet, yani iyice ondan gitmenizi istemiyor. Ee, yani ben buradayım demek istiyor. Benden vazgeçme der gibi kendini arada bir gösteriyor olabilir. Evet canlarım, ee, burada bu insan üçlü vakitler çıkıyor arkadaşlar. Pek rakam çıkmaz benim bakımlarımda ama üç rakamı çıkıyor. Ee, yani üç gün içerisinde ya da üç hafta içerisinde siz güzel bir gelişme yaşayabilirsiniz bu insanla alakalı ve artık hızlanıyor, hızlanıyor yani süreciniz. Ee, bazılarınızda gerçekten bu çoktan beri beklenen bir durummuş. Hani e, uzun zamandan beri bekliyorsunuz ve hala olmamış olabilir. Bu insan gelmemiş olabilir. Ama bir yanınız biliyor yani bu insanın geleceğini. Hissediyorsunuz derin, artık derinleşmiş bu hissiyatlarınız. Evet canlarım, iki yürek bir arada birbiri için çarpıyor diyor. Kalp çok tertemiz arkadaşlar, o da sizin için güzel düşünüyor. Yani e, aşk anlamında, sevgi anlamında böyle gelip geçici bir heves hiçbir zaman olmamışsınız. Hani size kendini hep yakın hissetmiş. Aranızda ne konular olduysa olsun, e, yani siz ona çok iyi geliyormuşsunuz. Bunun farkına varmış ve e, boşluk da şu anda ayrılanlar için. Çünkü çoğunuz küssünüz arkadaşlar. O sebepten bu sebepten arada bayağı bir e, kırgınlıklar olmuş ya da görüşmeme uzun süreden beri var arkadaşlar. Görüşmüyorsunuz. Kalbiniz de çok kırgın aslında. Sizi kırmış da geçirmiş vaktiyle zamanında ama tamir edecek arkadaşlar. Daha iyi bir şekilde gelecek. Daha ciddi bir şekilde gelecek.
Bunu çoğunuz yaşayacaksınız. Ha, bitiş kararı alanlar şöyle alacak. Aldatılma konuları varsa, büyük bir haksızlık, dolandırılma, başka bir konu varsa, hani yalan, büyük yalan, bunlarda bir ayrılma söz konusu var böyle durumlarda. Keskin bitişler var. Hani önünüze bakmak isteyebilirsiniz ve yeni birisini de alabilirsiniz hayatınıza. Çevreden çok beğenildiğinizi görüyorum. Kısmetlisiniz arkadaşlar. Hayatınızda birisi olsa da olmasa da bakın burada gördüğüm seçenekleriniz etrafınızda çok. Beğenildiğinizi görüyorum. Ve arkadaş ortamında aranılan bir insansınız ve özü sözü birsiniz. Yani netsiniz. Bu durumda e, ilgi çekiyorsunuz. Nazara gelirsiniz arkadaşlar. Çok nazara geldiğinizi görüyorum. Bu insan geldiğinde beraberliğinizi dillendirmeyin ve bu insan da aynı şekilde olsun. E, etrafınızda çok böyle e, sinsi insanlar var. Bunlara bir dikkat edin. Bakın burada hala bekleme enerjisindesiniz. Bu insanı gerçekten çok seviyorsunuz, bekliyorsunuz. Bu insan da yolu size doğru yönelmiş. Yani geliyor gelecek. Yani geldi geliyor yani arkadaşlar. Ee, büyük bir balık var. Balık da kısmettir. Kısmetiyle gelecek bu insan ve cömert olacak. Yani böyle neyi varsa sizle paylaşacak. Güzel çıktı arkadaşlar. Büyük adım atarak gelecek yani size karşı. Evet. Sahiplenecek diyor ve burada yüzünüzü güldürecekmiş. Şu ana kadar bu insanla alakalı ne sıkıntı yaşadıysanız arkanızda, arkanızda kalacak. Ama anlık enerjilerde bekleme var. Umutsuzluğa kapılmayın sakın. Arkadaşlar bazı şeyleri gerçekten kendimiz geciktiriyoruz. Bunları artık bilin. Ee, bir şey çok düşünürsek olmuyor. Gelmiyor yani. Beklediğimiz gelmiyor. Ee, akışta kalarak beklerseniz bir anda olduğunu göreceksiniz. Hani bir şey istediğimizde gelmiyor ya, bir de onu stres yapıyoruz arkadaşlar ve olumsuzlukları düşünüyoruz. Bunları da düşündükçe hayatımıza o güzellikler gelmiyor. Bunlara çok dikkat edin ve hep olumlu olun. Çevrenizde birkaç arkadaşınızı görüyorum. Biraz konuşuyorsunuz, bazı şeyleri çok net görünüyor. Bu durumlar size yaramıyor. Anlatmayın. Bakın olumlama mı, meditasyon mu yoksa başka enerjiler mi yapanlar var burada. Ee, arkadaşlar bir şeyleri de sizler geciktirmişsiniz. Meditasyon, olumlama faydaları görenler var. Ee, ufak ufak adımlar almış olabilirsiniz. Barışma işaretleri, bunları yaşamış olanlar var. Ama arkadaşlar istediğiniz gibi gelişme de olmamış olabilir.
Siz daha net şeyler istiyorsunuz. Adım almamışlarsa e, güçlü bir şekilde gelecek bu insan ve kendini size ciddiyetiyle gösterecek. Ama arkadaşlar bahsetmeyin kimseye. Biraz gizemli olun. E, bu insanı beklerken böyle çok böyle o kişiyle alakalı konuşmalar yapmamaya dikkat edin. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.